T R'de normal oyun oynatırlar mı?
Oynuyorlar. Ya şey, botlara karşı yedi dakikada seri seri bitiriyoruz ya.
Ha öyle, tamam.
Oğlum biz bunu böyle yap şimdi. Direkt T R'deki hesaplarımızı geçirsek ya.
Dayı, T R'de senin hesabınla benim hesabım şey olmuyor.
Ne?
E, ne denir ona, uyuşmuyor. Senin M M R'ın bok gibi olduğu için benle doğu giremiyorsun bir zaman sonra.
Oğlum M M R bok gibi değil diyorum sana işte. Ben de onu diyorum. Allah Allah ya.
Tamam, bu arada öyle olursa masrafsız olur, güzel olur.
E tamam işte. Allah. Bir dakika bakayım.
Ama o zaman da işte belli bir ligden başlatacak dayı.
Aynı olmayacaksınız.
Hani yani atıyorum, sallıyorum, seni plat başlatacak. E zaten elmasa kasacağız. Ne anlamı var? Sıfırdan kasmak daha iyi.
Hmm, onu bilmem.
Abi Freshio'da ne yaşayacaksınız çok merak ediyorum ya.
O zaman onu.
Abi map'i kapama zamanı gelmiş.
Niye?
Nunu kardeşimiz.
Ya mide yuvarlayıp duracak şimdi ya.
Hiç bilmiyorum onu. yirmi bir, yirmi iki falan ben.
Bu arada M F mid böyle char'ların karşı fena değil arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani e, Syndra böyle sustain'i, can yenilemesi olmayan bir şampiyon olduğu için hani okeyiz yani, onu da belirtmek isterim sizlere. Bakın zaten attığımız hasarı kendiniz görüyorsunuz. Bezirci, sen ne düşünüyorsun M F mid'e?
O ne?
Nasıl hasar?
Abi o ne? Öldü adam.
<laughs>
O E çok fazla vuruyor. Q sektirince nasıl vuracak merak ettim. Oh. Keşke şöyle C C'li bir jungle falan olsaydı.
Bu arada altı levelde çöpsün diyen arkadaşlar, benim pasifim olduğu için hani bana yetenek tutturması o kadar da kolay değil adamın. Aa bak, bu E'yi kaçırmam çok kötü oldu işte. Bu arada Tanrıçanın gözyaşı bile alabilirdim.
Abi geldi. Düt düt geldi abi.
Oğlum baksana hasara ya.
Hadi sen de onun flash'ını al. Bak.
O düt düt yine geldi.
Tamam oğlum, yayına çıktın, ekrana çıktın ya.
O çocuk tanıdık ya. Yanlış hatırlamıyorsam.
Yapmasın abi ya. Başka biri olsa midde bence yapmazdı bunu.
İlk yenge atar da ikinci atmazdı, evet. Baksana şuna ya. Fena O P. Bir de Liandry aldığımı düşünün buna. Ligne Elmas. Şu ana kadar gayet iyi gidiyoruz. Bir tane Tanrıçanın gözyaşını alacağız şimdi. Zaten West'te kırk üç ping diye bir şey yok abi normalde. Ben ilk aldığımda, ilk bağladıklarında bayağı şaşırdım yani bu olaya.
Benim yetmiş seksen alıyoruz abi.
Ah bir iddia yese ölmüştü de.
Oğlum baksana şuna ya. Vallahi bu normal bir şey değil.
Abi E ulti yapsan ölmez mi?
E'nin bir tık içine atabilsem adamı yani. Biraz agresif oynayabilsem adam beni öldürebilir şu an. O yüzden şey yapamıyorum. Normalde bir tık önde dursam, E'yi böyle tam ortasına tuttursam dediğin doğru, öldürürüz de. Tamam bak böyle olursa olur. Flash'ı gitti adamın.
Nice. Ekko'nun görmesi lazım şu an.
Şimdi döndürecek adam bize.
Bu adam bunu salmayacak bence ya.
Bence de.
Sağ ol.
Vay.
Aldım. Saldı mı?
yedi yüz on birin genç hali.
E'mi kullanmamam lazımdı ya. Bu arada W mu fulllesem acaba ya?
W W W abi direkt W. Q'la işim bile yok.
Sağa sola hızlı koşarız.
W maxleyince abi hız veriyor değil mi sadece? Attack speed veriyor bir de sanırım.
Hız veriyor, attack speed veriyor. Ama W da kötü ya aslında. Çok iyi değil. Ya şöyle Q hasarını atabilecek menzile girmeyeceksin genelde. O yüzden Q ile işim yok diyorum. Yani o menzilde işimiz yok bizim genel anlamda. O yüzden öyle söylüyorum yani. Yoksa tabii ki Q her türlü şey anlamında daha iyi. Ama minyon dalgasını da iyi ittiriyor lan. Çağır.
Biraz cooldown lazım. Ama onu nasıl çözeriz?
Cooldown bot almam lazımdı ya direkt.
Sihirbaz alsak olmaz mı abi? Aha öldük. C C chain yiyeceğiz.
Ben de sihirbaz düşünmüştüm de. Nunu bu arada bu orman, bu şampiyona karşı alınabilecek en iyi ormancı Nunu büyük ihtimal. Daha iyisi yok. Jarvan falan da iyidir ama Nunu yüz kat daha iyi. Bence cooldown bot en iyisi ya şu an. Bakayım on bir elliden. Bence cooldown bot en iyisi. Flash bassana. Flash bassam da öleceğim diye, diye düşündüm, o yüzden basmadım. Bu adamın bir flash'ı yokken bir E ulti kombosu yapalım bu adama ya. Yayıncılığın altın kuralı bak. Sizi tilt etmeye oyuna giren adamlara tilt olmuyorsunuz. Adamları mutlu etmiyorsunuz. Mutlu olmayan adamlar sizi bir daha snipe'lamıyor. Ayten abla hoş geldin reis. Bu arada şu an direkt E ulti atacağım adama ya. Menzili yakalarsam. Hareket hızımız da bayağı iyi, dört yüz otuz bir yani. Az değil.
Abi kuşlara d- arada alalım bence. Ne dedin o işe?
Ama şey ya, kuşları alacak hasar yok ki.
Yetmez mi elinde mage?
Büyük ihtimal tek atmaz. Ah be, o kötü attık. Ya E kaçırdığın zaman çok sıkıntı. Bu arada büyük bir ihtimal adam buralarda. Flash'ımızın da olmadığını biliyorlar zaten.
Ulti A P mi vuruyor? Sanırım evet.
Of Furkan abi.
Oy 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 oy.
Rahatladık ya.
Oy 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 oy. Mekan ciciş. Ulti sanırım şey ya. Hem A P'den alıyor hem A D'den.
O zaman abi mana veren alsak nasıl olur?
Yani kötü olmaz. Ama şöyle yani ana itemları bittikten sonra alınabilir. Mana veren zaten şu an oyundaki en O P itemlerden biri sanırım ya. Her, her hero'yu alıyorlar yani.
Evet.
Qiyana'ya, Kayn'a, ona buna atıyorlar köşeye duruyor yani.
Abi eskiden hatırlıyor musun? A P şampiyonlara da alınıyordu. A D mana veren.
Aynen. Ryze'a özellikle bayağı kullanılıyordu.
Evet, Victor filan.
Abi Liandry artı Demonic Embrace alacağım ben ama bakalım şunu.
Çok iyi stun.
Minyonları temizledik. dört. Şimdi dayı neye karar verdik? Onu nasıl hesaplayacağız ya Bezirci'yi? M M R'ın nasıl olacağını falan.
Hesap E U S'te ise hesaba bakabiliyoruz. M M R'ın kaç olduğunu.
West değil daha T R'deyken.
T R'de bakamıyoruz işte. Ya işte abi son maçlarda bakacağız.
Dayı ne kadar kötü adamsın ya. Doğu girecek hesap bulamıyoruz seninle ya.
<laughs>
Dayı.
Oğlum hesabım olmadığındandır ya.
Bu arada Liandry de bitti. Şu an bayağı iyi durumdayız.
Abi G P ultisi senin E senin ulti birleşince nasıl bir slow, nasıl bir şey yiyecekler merak ediyorum. Nasus W'su gibi bir şey olacak büyük ihtimal.
Bu şeye bayılıyorum ben ya. M F midi itince sağa sola inanılmaz koşuyor. Mesela dört yüz otuz bir ile koşuyoruz, anladın mı mesela? Bayağı fazla.
Evet, bir de sonra hız basacak.
Bu set ne yapıyor ya? Aleykümselam Darkux.
Oy.
Bak base at, base at. Go base. Ya adamın canı az mesela, buradan benim devam etmem gerekiyor. Adam salak ya.
Aç göz. Ha, öldü şimdi.
Mesela kafa basmıyor adamların yani. Mümkün değil. Gayet iyi durumdayız şu an. Gayet iyi. Bak E yeteneğini atayım. iki üç saniye böyle üstünde dursunlar. Bak ne oluyor. Slow'u kaç? A P skilling'i bayağı iyi. Baksana damage'a. Uy, arka tarafa fena vurduk.
Ah be, yaşıyorduk. N T. N T, N T, N T, N T. Şu an mesela ben takım savaşında normal bir mage gibi gayet pozisyonum güzel olursa mesela hasarımı atacağım çatır çatır.
Abi dayının M M R'ı yok. Baktım bu arada. Sıfır M M R. Bronz iki başlayacak yani otuz level olursa.
Ben bir base atayım hemen. Bizim çocuklar hafif mal sanki ya. Ben de öyle bir sezi oldu yani. Niye bilmiyorum ama. Bununu fena güçlü şu an. Hayır. Lan bayağı vurdum oraya lan. Ah be oğlum. Harbi bayağı vurduk. Ha! Aha kesti. Güzel. Hadi oğlum oyna. Lan niye dönüyor? Aa, niye döndü? Olaya gel. Şimdi mana veren alacağım büyük bir ihtimalle. Ya da kolektör mü alsam lan? Bu arada A P M F koridorda darlıyor ya milleti. Onu kullandıktan sonra iyi çar bence. Özellikle böyle Syndra gibi çarlara karşı bence fena değil. Hani böyle müthiş değil ama fena değil yani. beş v beşte M F nasıl çöp lan? Güzel ulti atarsan iyi oğlum. Oy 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 oy. Oy.
Bu M F ne ya böyle?
G P'nin varili, Sona ultisi falan fena denk geliyor. Bu arada bizde şey olsa bayağı iyi olacak ya. Ee, ne denir ona? Amumu destek olsa var ya bu kompta bayağı iyi olur.
Of.
Karşıdaki Syndra rework'lü evet. Dayı bak Nunu bırakacağım ben bu oyunu diyor.
<laughs>
Ben buradan Rabadon'a mı gitsem direkt ya? Veya Shadow Flame'e mi gitsek?
Ha bu çocuk delirmiş ya.
Çılgın ya. Not a problem dayı. Not a problem. Bilir misin dayı? Dayı senle bir antrenman yapalım mı?
Biliyorum biliyorum.
Bir el duo.
Ne zaman?
Allah nereye düştük? Vayne attı var adamı.
Dayı.
Nice.
Ne antrenmanı?
Yani duo.
Oğlum nerede?
West'te işte yok mu sende böyle gold plat?
Yok diyorum, yok. Hesap yok.
Senin bir tane hesap vardı ya Bezirci'de sanki. Ben öyle hatırlıyorum.
Var var.
Var mı?
Bezirci diyordu dayı unuttu bir tane hesabı vardı bende falan diyordu.
Var var. Dayı hatırlamıyor ki. Var var.
O ne yapıyor lan? Dayı biraz unutkandı arkadaşlar.
Oğlum o kadar çok hesap var ki hangisinin nerede ne olduğunu bilmiyorum ya.
<laughs>
yirmi tane falan hesap vardır bende ya.
Oğlum E çok vuruyor ya. Harbi çok vuruyor yani. Oha, onun hız ne? Oha. Lan önüme geçin. Aha, ölmedim. <laughs> Dayı hadi.
Furkan abi senin liginde West'te.
Plat bir. G P çok vurmuş ya.
Hey.
Biz Ekko ile Vayne'le aynı vurmuşuz.